Birinci soru. KLM yüklü cisimlerinin elektrik alan çizgileri şekildeki gibidir. Buna göre KLM'nin yüklerinin işareti nedir? Sorunun çözümüne geçmeden önce arkadaşlar önce şu kısa bir notumuzu hatırlayalım. Biliyoruz ki artı yüklü cisimlerde elektrik alan çizgilerimiz yüklü cisimden dışarı doğru oluşurken eksi yüklü cisimlerde ise elektrik alan çizgileri cismen girecek şekilde oluşur. Bu notu hatırladıktan sonra sorumuza gelelim. Bakarsak arkadaşlar, buradaki elektrik alan çizgimize bakarsak K cisminin içerisine girecek şekilde oluşmuş. O zaman bu eksi yüklü cisimdir. Eksi yüklü cisimdir. L'de yine arkadaşlar baktığımızda elektrik alan çizgilerimiz L'den dışarı çıkacak şekilde oluşmuş. O zaman L cismi artı yüklü bir cisimdir deriz. M'ye baktığımızda ise arkadaşlar elektrik alan çizgilerimiz M'ye girecek şekilde oluşmuş. O zaman M de eksi yüklü cisimdir diye söyleyebiliriz. Buna göre cevabımız K eksi L artı M eksi olur. Yani cevap B seçeneğidir diyoruz arkadaşlar.